Bu videomuzda idarenin bütünlüğüne başlıyoruz. İdarenin e, bütünlüğünü sağlayacak iki tane yöntem, iki tane hukuki aracım var. Bunlardan bir tanesi hiyerarşi, diğeri de idari vesayet. Devletin kurum ve kuruluşlarının uyum içinde çalışması idarenin bütünlüğü ilkesiyle sağlanır. İdarenin bütünlüğünü sağlayan araçlar iki tanedir: hiyerarşi ve idari vesayet. Hiyerarşi olağan bir yetki olup yasal dayanağa ihtiyaç yoktur. Bir örgüt Bir örgüt içinde çalışan kişilerin alttan üste doğru ast üst ilişkisi içerisinde birbirlerine bağlanmalarıdır. E, hiyerarşiden bahsediyoruz. Hem hukukilik hem yerindelik denetimi gerçekleşir. Hiyerarşi emir ve talimat yetkisi içerir. Amir astların statülerine ilişkin bir takım yetkilerini kullanabilir. Disiplin cezası verme, terfi ettirme ve benzeri. Amir astın yetkilerini değiştirebilir, düzeltebilir, geri alabilir ve kaldırabilir. Fakat amir astın yerine geçecek işlem yapamaz. Unutmuyoruz, hiyerarşi olağan bir yetkidir, yasal dayanağa ihtiyaç yoktur dedik. Yani kendiliğinden oluşuyor. Ne demiştik? Hem hukukilik hem yerindelik denetimi gerçekleşir. Yerindelik yani e, o yetkili kişi mi yaptı e, açısından, hukukilik hukuki açısından, uygun mu açısından denetim yani. Hiyerarşi ne, e, hiyerarşide ne yasak diye sorulursa amir astın yerine geçerek işlem yapamaz. Ama amir astın yetkilerini değiştirebilir, düzeltebilir, geri alabilir, kaldırabilir. İşte amir astın statülerine ilişkin bir takım yetkileri kullanabilir, disiplin cezası verme, terfi ettirme gibi. Hiyerarşi ile ilgili çok önemli bir yetki var. Kanunsuz emir. Anayasanın yüz otuz yedinci maddesine göre ast emrin yönetmelik, tüzük, kanun ve anayasaya aykırı olduğunu görür ise üstüne bildirir. Üst emrinde yazılı olarak emrinde yazılı olarak ısrar ederse ast emri yerine getirmek zorundadır. Burada sorumluluk üste aittir. Emir bir suç teşkil ediyorsa emir kesinlikle uygulanmaz. Eğer uygulanıyorsa üst ve ast birlikte müteselsilen sorumlu olurlar. Unutmayalım, hukuka aykırı bir emir e, mesela önce geldi. Bir daha tekrar edelim kanunsuz emiri. Hukuka aykırı olan bir emir geldi. Sonra biz bunu yapmadık, hukuka aykırı gördük. E, sonra üst e, emrinde yazılı olarak ısrar ediyor. Bu emiri yerine getirmek zorundayız ve bu sorumluluk üste ait. Ama emir suç teşkil ediyorsa, hukuka aykırılıktan geçti artık suç teşkil ediyorsa kesinlikle uygulanmaz. Eğer uygulanırsa üst ve ast birlikte buna da müteselsilen sorumlu olur diyoruz. Hiyer, hiyerarşik e, amirlere bakalım. Merkezi yönetimde bir de mahalli teşkilat olmak üzere ikiye ayrılıyor. Merkezi yönetimde en başta Cumhurbaşkanı, daha sonra bakan, daha sonra vali, daha sonra kaymakam geliyor. Mahalli teşkilatta ise ilk başta vali, sonra belediye başkanı, daha sonra da muhtar geliyor.
Merkez yönetimde yani başkent teşkilatının en üst hiyerarşik amiri Cumhurbaşkanı'dır. Şimdi merkezi yönetimdeki Cumhurbaşkanı, bakanı, bakan vali, vali de kaymakamı denetleyebilir. Ama mahalli teşkilattaki vali belediye başkanını, belediye başkanı muhtarını denetleyemiyor. Bunlar arasında hiyerarşi yok çünkü. Çünkü yerinden yönetimde yani mahalli teşkilatta tek bir yönetim yok yani. Hepsi birbirinden ayrı. Hepsi ayrı ayrı özel kişiliğe sahip. Mesela hiç duydunuz mu Mansur Yavaş'ın Yavaş'ın köy muhtarını denetlediğini? Şimdi idari vesayete geçelim. Kanunda öngörülmüş durumlarda merkezi idarenin yerinden yönetim kuruluşlarının işlemleri ve organları üzerinde sahip olduğu sınırlı bir denetim yetkisidir. Ayrıksı bir yetki olup mutlaka kanuna dayanmalıdır. E, merkezi idare yerinden yönetim kuruluşları denetler ya da idari vesayet kanunun öngördüğü sınırlar içerisinde iki ayrı kamu tüzel kişiler arasında olur. Örneğin YÖK, Üniversite, Büyükşehir Belediyesi, İlçe Belediyesi. İdari vesayette sadece hukukilik denetimi vardır. İdari vesayet denetimi organlar ve işlemler üzerinde olur. Muht önemli. Muhtar seçilmiş kişi olmasına rağmen Danıştay değil, İl İdare Kurulu görev e, kurulu görevden alır. İdari vesayet şu demek yani merkezden yönetimin yerinden yönetimi denetlemesidir. Ee, mesela bunların birbirini denetlemesi üstten alta ne oluyor? Ee, hiyerarşi oluyor ama merkezden yönetim, yerinden yönetim denetlemesine de idari vesayet diyoruz. Mesela Cumhurbaşkanı'nın bakanı denetlemesi hiyerarşidir ama tutup bakanın belediye başkanının denetlemesine idari vesayet diyoruz. İdari vesayet istisnai bir yetkidir ve kanunla olur. Bunu unutmuyoruz. Yani merkezden yönetim kuruluşu istediği bir yerinden yönetim kuruluşu denetleyecek diye bir mantık kurmamalıyız. Yani kime kanunla bu yetkiyi vermişsem merkezden yönetim hareketlerinden yönetim denetlemesine idari vesayet diyeceğiz. Yani bakanın e, belediye başkanının denetlemesi kanunda yazdığı için denetleyebilir. Biz e, ona da idari vesayet diyoruz. Kaymakamın muhtarı denetleyeceği yine kanunda yazdığı için denetleyebilir. Ama tutup da Cumhurbaşkanı muhtarı denetleyemez. Tutup kaymakam belediye başkanını denetleyemez mesela. Yani idari vesayet kanunla oluşmalı ama hiyerarşi öyle değil. Hiyerarşi kendiliğinden oluşuyor. Peki yerinden yönetim kuruluşları kanunen birbirini denetleyebilir mi? Denetler. Ben bunu yine idari vesayet diyeceğim. Yani bunlar birbirini denetlerse bu da yerinden yönetim oluyor demek istedim. Mesela YÖK üniversiteyi denetleyebilir ama nedir? İdari vesayet olarak. Bu kanunda var yani. Bak iki özel örgüt görüyor muyuz? Birbirini denetliyor. Yani devletler birbirini, ikisi de devlet olursa, şu merkezi yönetim olursa, hiyerarşi birbirini denetlerse hiyerarşi oluyor zaten.
Ama şöyle olsaydı, üniversite fakülteyle denetleseydi ne olurdu? Hiyerarşi olurdu. Çünkü fakültenin kendine özgü bir e, hani mali şeyi yok. Nedir? Fakülte üniversiteye bağlıdır değil mi? O şekilde düşüneceğiz. İdari ve vesayette yerindelik denetimi yok. Sadece hukukilik denetimi yapılır. Şimdi bakan e, belediye başkanını veya valiyi görevden uzaklaştırabilir ama görevden alan Danıştay'dır. Yani seçimle gelen yargıyla gidiyor. Danıştay görevden alıyor. E, muhtar seçimle gelir ama yargıyla gitmez. Muhtarı İl İdare Kurulu görevden alır. Bu arada İçişleri Bakanı'nın valiyi görevden uzaklaştırması idari vesayete giriyor. Ama şöyle bir soru sorarsa valinin hiyerarşik amiri kimdir? Bütün bakanlar. Bu arada bakanın, vali ve belediye başkanının görevden uzaklaşması organlar üzerindeki denetim oluyor. İdari vesayetin. İdari vesayet aynı zamanda işlemler üzerinde denetimi vardır. İşte iptal davası açabilir vesaire. Erteleme davası açabilir gibi. Belediye başkanını görevden uzaklaştıran İçişleri Bakanı'dır. Görevden alan ise Danıştay'dır.